Herkese hayırlı sabahlar. Takipçilerime hayırlı sabahlar. Bugün Tiran e, Merkez İskender Meydanı'na yürüyorum. Otelimden çıktım. Şu anda saat dokuz buçuk. E, meydana doğru gidiyoruz. E, upuzun bir yol gidiyor. Ortalık yeşillik. İnsanlar çıkmış, kalabalık. Evet, böyle devam ediyoruz. E, Tiran küçük ve güzel bir e, şehir. Nüfus olarak e, Arnavutluğun nüfusu üç buçuk milyon. E, bir Türk lirası on üç lek ediyor yani e, Arnavut para birimiyle. Şu anda meydana doğru gideceğim. Orada kahvaltı yeri bulabilirsem bir kahvaltı edeceğim. Güzel bir kahvaltı yapayım. Şu anda geziniyorum. Ee, otelimden çıktım. Tiran Merkez İskender, İskender Bey me-, meydanına doğru yürüyorum. Güzel. Ortalık güzel ve sakin. Ee, çekiyoruz. Böyle. Türkiye selam. Türkiye selam söyleyin abi. Türkiye selam. Türkiye. İstanbul.
Ik ma tash me gjithë hajde.
Hadi ciao. Böyle dolaşıyoruz. Ee, güzel oteller var. Evet. Videoma ileride devam edeceğim tekrar. Teşekkür ederim. Evet, e, meydana doğru yürümemiz devam ediyor. Şöyle bir dönemece geldim. E, dört şerit, dört e, dönüşlü meydana doğru tırmanıyoruz. Buralar güzel. Evet, küçük bir başkent Arnavut olarak. Hem güzel hem küçük. Buralar güzel.